Daha önce Galatasaray'ı da çalıştırmış olan İtalyan teknik adam Roberto Mancini ile ilgili yeni bir iddia ortaya atıldı. İşte detaylar, bir dönem Galatasaray'ı da çalıştıran ve Suudi Arabistan milli takımından ayrıldıktan sonra bir yıldır boşta olan teknik direktör Roberto Mancini için yeni bir iddia ortaya atıldı. Geri dönebilir, bir dönem Türkiye'de de Galatasaray'ı çalıştıran Roberto Mancini'nin, şampiyonluk yaşadığı İngiltere Premier Lig'e geri dönebileceği ifade edildi. İlk hedef M A N C I N I, Fichajes'in haberine göre, tecrübeli teknik adam, Ange Postecoglou'nun görevden alınmasıyla birlikte Nottingham Forest'ın bir numaralı hedefi haline geldi. Görüşmelerin henüz erken aşamada olduğu belirtilirken kısa süre içerisinde netlik kazanması bekleniyor.